Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Valorant Mobile sonunda globale çıkıyor arkadaşlar. Globale çıkmadan önce ön kayıt yapanlara özel çeşitli ödüller dağıtılacak arkadaşlar. Ayın 19'unda 19 Ağustos'ta oyun çıkacak arkadaşlar. Ön kayıt yapanlara özel de çeşitli ödüller verilecek. Ayın 15'i 4 gününüz var. Acele etmenize gerek yok. 4 gün içerisinde ön kayıt yapan herkes çeşitli ödüllerden yararlanacak arkadaşlar. İlk olarak bakın şu Discord'un yanındaki olan bu uygulamayı indirmeniz gerekecek. Bu uygulamanın linkini falan da zaten yorumlar kısmına bırakırım. Hiç reklam meklam koymadan direkt tıklayıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyordum, kusura bakmayın, bir takım olaylar yüzünden o video atamadım. Bakın şu birinci kısımda gördüğünüz yer var arkadaşlar. Ben orayı indirmişim. Siz linke tıklayıp uygulamayı indirdikten sonra sizi direkt bu sayfaya atacak. Bu sayfaya attıktan sonra birinci kısımdan siz oyunu indireceksiniz arkadaşlar. 3 GB işte bilmem kaç megabayt şeklinde oyunu indireceksiniz. Sonra sizde ikinci kısım açılacak. Şuradan bir çıkalım. İkinci kısım açıldıktan sonra bakın 8, 19, 7 yazıyor orada sayılar. Geri kalan zaten yabancı. 8. ayın 19'unda oyun çıkacak Çin saatiyle saat 7'de. Türkiye saatiyle saat kaça denk gelir tam bilmiyorum. Kimisi saat 2 diyor, kimisi saat 5 diyor. Çin saatiyle saat 7'de oyun globale çıkacak arkadaşlar 19 Ağustos'ta. Siz de yorumlara bıraktığım linkten oyunu bu uygulamayı indirip ön kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Başka anlatabileceğim bir şey yok çünkü zaten direkt uygulamayı indir, oyun indir, 19'unda oyuna gir. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki video kadar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.